Je me pose en fait la question de savoir si les politiques d'austérité ont vraiment une réelle nécessité et un réel usage au sein de l'Union européenne, puisque en fait elles semblent aller en contradiction avec les principes libéraux de croissance et de consommation.
Kemer sıkma politikaları Avrupa Birliği'nin işine yarıyor mu? Bunlar gerekli mi? Çok merak ediyorum. Çünkü genel liberal prensipler olan büyüme ve tüketimle ters düşüyor. Bu politikalar gerçekten gerekiyor mu?
Donc, je voudrais savoir si elles sont vraiment utiles actuellement.
Bunu sormak istedim.
Vous avez tout à fait raison, la politique d'austérité n'a aucun sens économique.
Kesinlikle haklısınız. Kemer sıkma politikasının ekonomik anlamda hiçbir anlamı yok.
Et d'ailleurs, le problème, c'est que nous confondons souvent austérité et assainissement budgétaire.
Sorun şu ki, kemer sıkma ile iyileştirme terimlerini çoğunlukla birbirine karıştırıyoruz.
Ce dont nous avons besoin aujourd'hui, que ce soit en France, dans la plupart des pays européens, c'est effectivement de baisser certaines dépenses publiques qui ne créent pas de la croissance, par exemple les dépenses de fonctionnement, qui en France augmentent de 10 milliards d'euros par an 10 ans.
Fransa'da olsun, diğer Avrupa ülkelerinde olsun, bugün ihtiyacımız olan büyüme yaratmayan kamu harcamalarını düşürmektir. Örneğin Fransa'da her yıl 10 milyar euro değerinde yükselen faaliyet giderleri gibi.
Mais si d'un autre côté, on augmente les impôts, eh bien, vous avez raison, cette augmentation des impôts va casser le peu de croissance qui nous reste.
Ancak diğer yanda vergileri de yükseltiyoruz, haklısınız. Vergilerdeki artış elimizde kısıtlı olan büyümeyi durduracaktır.
Et s'il n'y a pas de croissance, il y a plus de chômage, donc plus de déficit, donc plus de dettes.
Büyüme olmazsa işsizlik artar. Dolayısıyla bütçe açığı artar ve daha fazla borçlanılır.
Donc l'austérité, non seulement va casser la croissance, mais en plus, elle va aggraver la situation de crise de la dette publique.
Bu yüzden kemer sıkma politikası sadece büyümeye engel olmayacak, aynı zamanda kamusal borçlar konusunda durumu daha ciddi hale getirecektir.
C'est pourquoi ce n'est évidemment pas la bonne solution.
Bu nedenle kesinlikle iyi bir çözüm değildir.
Ce qu'il faut faire aujourd'hui, c'est évidemment baisser certaines dépenses publiques, mais dans le même temps, ajouter, on va dire, de la confiture pour faire passer la pilule, c'est-à-dire restaurer une croissance plus forte.
Bugün yapmamız gereken bazı kamusal giderleri azaltmaktır ama aynı zamanda bunu kabullenir hale getirmek için de daha etkili bir büyümeyi sağlamak gerekir.
Et comment peut-on faire ceci? Il y a quelques moyens.
Peki bunu nasıl yapabiliriz? Birkaç yolu var.
D'abord, avoir des taux d'intérêt encore plus bas, notamment au niveau de la Banque centrale européenne.
Öncelikle faiz oranlarını Avrupa Merkez Bankası'na uygun bir şekilde daha düşük tutarak, Euro'yu daha güçsüz kılarak bunu yapmak mümkün.
Ensuite, avoir un euro plus faible. Et enfin, il faut évidemment générer une politique de relance à l'échelle de la zone euro, financée par ce qu'on appelle des eurobonds, c'est-à-dire des obligations européennes de la zone euro, et pas seulement pays par pays.
Son olarak tek tek Avrupa ülkeleri için değil, bu ülkelerin toplamı için zorunluluk anlamına gelen Eurobond düzeyinde yeniden bir para politikası uygulayarak bunu yapmak da mümkün.
Tant qu'on ne fera pas ça, malheureusement, c'est très triste à dire, mais la crise continuera, et évidemment, cette politique d'austérité sera contre-productive.
Bunu yapmadığımız müddetçe üzülerek söylüyorum ki doğal olarak bu kemer sıkma politikası da tersine işleyecektir.
Pour faire simple, il ne sert à rien de mourir guéri, et c'est ce qu'on est en train d'essayer d'imposer aujourd'hui à la Grèce, mais demain au Portugal ou à l'Espagne ou encore à l'Italie, voire même à la France.
Basitleştirerek söylersek kahramanca ölmenin bir anlamı yok. Bugün Yunanistan'a dayatmaya çalıştığımız budur. Yarın Portekiz'e ya da İspanya'ya, hatta Fransa'ya kadar gidecektir. Bu yüzden kesinlikle bu kalıplaşmış düşünceyi bir kenara atmamız ve öncelikle ekonomik büyümeyi tekrar sağlamamız gerekiyor.
Donc évidemment, il faut absolument sortir de ce dogmatisme et restaurer d'abord la croissance, ce qui est le seul moyen pour sortir de la crise de la dette publique.
Kamusal borç krizinden çıkmanın tek yolu budur.
Siz de sorularınızı internet adresimizden bize yönlendirebilirsiniz.